Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 1 Nisan Pazartesi. Geçtiğimiz hafta ABD'de Fed'in enflasyon göstergesi olarak takip ettiği çekirdek PCE rakamları açıklandı. Açıklanan verilere göre çekirdek PCE Şubat ayında beklentilere paralel olarak geçen yılın aynı ayına göre %2,8 arttı. ABD ekonomisi 2023'ün 4. çeyreğinde %3,4 ile beklentilerin üzerinde büyüme kaydetti. Aylık bazda fiyat artışı %0,3 olarak belirlendi. Açıklanan veri piyasanın büyüme konusundaki endişelerini azaltmış oldu. Fed üyeleri faiz oranlarını düşürmek için aceleye gerek olmadığını ve faiz indiriminden önce en az birkaç ay daha iyi enflasyon verileri görmek istediğini söyledi. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda Fed'in ilk faiz indirimine Haziran'da gitme ihtimali %64'e geriledi. S&P Global Ratings, ABD ekonomisinin 2024 yılında ortalama %2,5 büyüme yolunda olduğunu söyledi. İstikrarlı işgücü piyasasının ABD ekonomisini desteklediğini belirten S&P, büyüme tahmininin aşırı olumlu bir görünüm verdiğini vurguladı. S&P'ye göre önümüzdeki 12 ay içinde bir resesyon yaşanması ihtimali 2023 baharına kıyasla daha düşük görünüyor. Japonya Merkez Bankası Mart ayında 2007'den bu yana ilk kez pozitif politika faizine geçse de destekleyici politikanın süreceği mesajları ile Japon yeni dolar karşısında değer kaybetti. Bunun üzerine kura sözlü müdahale yapıldı. Ayrıca yılın ilk çeyreğini tamamlayan ABD pay piyasalarında S&P 500 endeksi ilk 3 ayda %10,2 artışla 2019'dan bu yana en iyi ilk çeyrek kazancını kaydetti. Söz konusu dönemde Dow Jones Endeksi %5,6 artışla 2021'den bu yana en güçlü ilk çeyrek performansını elde ederken Nasdaq Endeksi de %9,1 arttı. Yurt içinde ise TÜİK verilerine göre Şubat ayında ihracat %13,6 arttı. İthalat, enerji ve altın öncülüğünde %9,2 azaldı. Şubat ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre ise %44,2 azalarak 12 milyar 130 milyon dolardan 6 milyar 771 milyon dolara geriledi. 2 aylık dış ticaret açığı 13 milyar dolar oldu. Bunun yanında TÜİK verilerine göre 2023 yılında işsizlik oranı 1 puan azalarak %9,4 seviyesinde gerçekleşti. Yerel seçimlere odaklanan Borsa İstanbul Endeksinde ise volatilite devam etti. Bankacılık ve holding hisselerinin öncülüğünde 9000 seviyesini aşan endekste haftalık değişim %0,34 oldu. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi 310 baz puan seviyesinin üzerinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama %0,93'lük getiri performansı sergileyen para piyasası şemsiye fon grubu olurken, Bu grubu %0,74'lük haftalık getiri ortalaması ile borçlanma araçları şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla TAU İş Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu, ADP Ak Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu ve YZH TEB Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon %3,53'lük artışla TTA İş Portföy Altın Fonu olurken, o fonu YAS Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Fonu ve SAS Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde pazartesi günü imalat PMI, çarşamba günü Mart ayı enflasyonu, cuma günü ise hazine nakit dengesi açıklanacak. Piyasa beklentisi Mart ayında aylık enflasyonun %3,6 olması yönünde. Yurt dışında ise çarşamba günü Euro bölgesinde enflasyon açıklanacak. Cuma günü ABD'de tarım dışı istihdam takip edilecek. Tarım dışı istihdamın Mart ayında aylık 198 bin kişi artması bekleniyor. Bu paralelde bu hafta OJT QNB Finans Portföy Teknoloji Fon Sepeti Fonu ile TUA TEB Portföy Altın Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.